Uzun yıllardır bir tenis yolculuğumuz vardı. Hem veli hem federasyon hakemi olarak. Son olarak da işletmeci olarak burada bulunuyoruz. Bugün başlayan bir turnuvamız var. Bu turnuvanın devamında da kulübümüzde performans oyuncularımızla beraber uzun soluklu bir ilişkiyle Türk tenisine yeni tenisçiler katmayı hedefliyoruz. Bu, bulunduğumuz alan yedi bin beş yüz metrekarelik bir alan. dört açık kortumuz var. dört duvar kort var ve bunun dışında da iki tane betonarme kapalı kortumuz bulunuyor. Ee, bu kort içerisinde yeni açılmamıza rağmen e, sayıca fazla altyapı ve performans oyuncusu barındırıyoruz. Umarım daha iyileriyle beraber daha uzun yıllar burada devam edeceğimizi düşünüyoruz. Bünyemizde bizim dört aşamalı bir tenis var. Spor okulu, altyapı, performans ve pro olarak geçerli. E, spor okulunda çok genç yaşlarda beş yaşına itibaren aldığımız oyuncularımızı yetiştirerek hep bir kadem atlatarak işte yetişenler altyapıya, oradan yetişenler performansa ve son olarak da pro grubumuza geçiyorlar. Pro grubumuzdaki oyuncularımız da artık kendisine tenisi bir meslek olarak edinmiş ve kazanımlarını buradan sağlayan gruplarımız oluyor.
Bünyemizde beş yaşında başlayan oyuncu sayımız e, yeni başlamamıza rağmen çok iyi. E, performans oyuncusu diğer kulüplerimizden aramıza katılanlarla beraber orada da iyi rakamlardayız. E, ay sonu bizimle beraber olacak olan bir otuz civarında yabancı pro oyuncumuzla beraber de I T F Junior turnuvalarında e, devam edeceğiz.
Turnuvamız Türkiye Tenis Federasyonu'nun düzenlendiği ve üç aşamada yapılan bir turnuva. Birinci aşaması ve ikinci aşaması sona erdi. Şu an başlayan, bugün başlayan turnuva on sekiz yaş altı Türkiye Tenis e, Türkiye Takım Şampiyonası'nın final maçları oynanıyor bugün. E, bu burada da Feeding Consolation sistemiyle Cuma'ya kadar devam edecek. Cuma günü e, ilk dört e, takım belirlenecek şekilde e, bir formatta ilerleyeceğiz ve Cuma günü turnuva sona ermiş olacak. Şu anda erkeklerde finale kalan sekiz takım, kadınlarda da finale kalan yine yedi takım var. Toplamda, genel toplamda altmış üç sporcumuz var. Şöyle bu turnu bu turnuvayı e, öncelikle onu belirteyim. Türkiye Tenis Federasyonu düzenliyor başından sonuna kadar, ilk aşamadan son aşamaya kadar. E, Federasyonumuz bu konuda oldukça e, titiz ve destekleyici adımlar atıyor. E, bu anlamda eski durumları da bildiğimiz için Türk tenisi her geçen gün daha iyiye gidiyor diyebilirim. Sıralamalara baktığımızda, Türkiye'deki turnuva sayısına baktığımızda, e, oyuncu sayısını göz önüne aldığımızda her geçen gün çok daha iyiye gittiğini söyleyebilirim. Gençlere tenis sporunu mutlaka tavsiye ederim. E, profesyonel olmasa bile her yaşta başlanabilen bir spor olduğunu belirtmek isterim. Yani kaç yaşında olursanız olun tenise baş, başlayabiliyorsunuz. Profesyonel bir kariyer yapmak istiyorsanız tabii ki bence altılı yaşlarda, altı yedi en geç o yaşlarda başlamak gerekiyor tenise. E, teniste kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Tenis sporunda beraberlik olmadığı için iki seçenek var. Ya kaybediyorsunuz bir maçı ya kazanıyorsunuz. Özellikle yeni yetişen sporcular için onu tavsiye edebilirim. Maç kaybetme mutlaka oluyor teniste. Ee, hep önlerine bak- bakmalarını tavsiye edebilirim.